Köyde en güzel yerleri karşı bahçe, dayımların orası, Nuri Tuncu'nun orası, o sırtlar.
Aha.
Yani daha böyle bahçe içi daha güzel.
Değil mi?
Tabii. Yani bir çiçek oldu mu bahçen olmuyor. Herhangi bir alan olmuyor. Ama burada istediğin gibi rahat rahat hareket ediyorsun. Bahçeni ekiyorsun, ağaç ekiyorsun. Bostanını ekiyorsun. Bu da Rize'de gibi ahır. Hep viran olmuş gitti.
Oo, bir an olmuş. Evet.
Yani bu da dere, su bol bol akıyor.
Çorçorun derisi.
Evet evet. Evet be, suya bak bol bol.
Oo.
Ne güzel, ne güzel. Bu da Mustafa Çetiner. Poşeti almış eline gidiyor.
Baba. Baba.
Amca. Köyümüzün <laughs> yeni yerleşkesi yani.
Yeni sakine.
Bu da yeni yeni buraya alışmaya çalışıyor.
Kafkasya'ya gönder.
Benim şeyi.
Balık
Bu da Turan Bey'in konağı, villası.
Nuri Tunç'unkini al. Ha, burayı al.
Bu da
Bura Murat'ın dedesinin evi.
Dursun Kamber'in <laughs> malikanesi.
Bariyanı. Bariyanı.
Öyle değil mi?
Tamam mı?
He.
Hani kanıt olur, kanıt. Bariye bak.
Yandaki ev kimin?
O da Dursun Kamer'in.
O da dayım yapmış bunu. Kıştan bir manzara. Çok süper.
Burayı anlaşın, burayı. Ha. Mansur'un.
Aa, garaj da yapılmış.
Ha, Mansur'un evini al aşağıda.
Bu kimin evi?
Bu Nuri Tunç'un.
Nuri Tunç'un. Ha, o da Mansur'un.
Mansur Gül'ün evi çeşmenin altında değil miydi eskiden?
Doğru, buraya sonradan yaptılar.
Bu orası şey böldüler ya, orası Aziz
Ha.
Ha, çok güzel.
Ali'ye düştü.
Ava Ağa'nınkini al karşıda.
Ha, o eski ev zaten aynısı.
Okulu ne şey?
Ha, şimdi kız evet.
Vay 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 vay. Buna biçim kar yağmış. Oho oho.
Sıcağıyla yağıyor biliyor musun?
Elindeki poşet mi baba?
He.
Elindeki poşettekiler ne?
Elindeki poşet sana ayakkabıları <laughs> ıslanmasın diye. Tamam mı?
Oh.
Tamam. <laughs>
Ha, o tarafta da botları geri getireceğim.
Köy kışın ayrı güzel değil mi Murat abi?
Süper ya, şuraya baksana manzara. Soba yak, önünde otur. Sıcak, odun bol. Bir de arada.
Burası okul Neşe.
Şu burada bir araba mı var?
Ha burada Mansur arabasını koyuyor.
Ha tabii doğru.
Garaj ya.
Kendine.
Bura okul. Nur amca da Arif oturuyor.
Bir de şey oturuyor. Koçu oturuyor.
<laughs> Bir de Goçu oturuyor.
Koçu. Alişer. Koçu Alişer. Şey vardı sabah posta. Oğlu vardı.
Ha. Ha Neşe bir daha dönder öyle iyice görsün. Ha, okul.
Ya.
Kamerada güzel gözüküyor değil mi? Video değil mi?
Hı hı.
Ha video ha. O da güzel tutuyor.
Dağlara bak, dağlara. Ben beyaz olmuş.
Ha, bir daha Mansur'un evini göstereyim ha. Uzakta köyü var. Öyle gel biraz daha ileride.
Bu da bizim köyün lambası. Hem de eskiden öyle bir şey yok ya. Bir şeye kadar, bir şeye kadar parmağım bir şey yok ya. Abi yağmur yağsa yani her yağmur yağıyor, asfaltlar yağıyor. Her yağmur yağıyor.
Biraz da biz seni alalım Neşe.
Efendim?
Biraz da biz seni alalım.
Yok yok, ben böyle alacağım. Bunun üstüne müzik yapacağım.
Otur otur.
Ben görünmeyeyim.
Sen hadi sen bırak.
Dur.